Yani rakibin pikleri sıkıntı olabilir abi ama Clint var ya.
Mobile Legends!
He, Clint var. Severiz Clint candır.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Doğa rüzgarı aslında alınabilir ama almasam mı diye bir düşünüyorum. Full hasar yapıştır geç abi. Karşımızda Van Van var, uğraşırız yoksa ama iki tane vururum he. Eğer önde kapatırsam oyunu harbi Van Van iki tane çakarım. O muhtemelen şurada bir yerde çalıda bekliyordur. Açılayım da hemen ilham atayım. Aynen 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 kankam, aynen aynen aynen. Ben yarın başladım zaten oyuna. Bak dün de değil ha. Yarın başladım oyuna. Yarın başladığım için böyle şeyleri bilmiyorum.
Justice is a long arm.
<laughs> Aa lan ben de diyorum minyon nereye kayboluyor şey. Lafatük.
I'm your sheriff, boy.
Bırak kessin bırak. Yardım ediyor bize. Sağ olsun. Ama geliyorlar, dikkat et yani dayı. Hop şuradan da bir minyon.
First blood.
Helal lan faşa. Kanka Milan'ın boşa gitti, takıldın.
Gunslinger like me. You can't blame him for that.
Ult is ready.
Kesmiyorum bu minyonu, gel gel soldan çıkacak. Onun minyon da erken ölecek. Yaklaştırma bir araba minyonu yüz gold. Kaybetsin abi.
Just a lonely man on his way in the desert.
Kalabalık geldiler. Güzel. Lucas Babo'dan oyun geldi. Lucas Babo. Aha bütün stacklerini attı, saldırın lan. Misilleme de kurtarmaz. Yapıştır. Oh yarasın.
Request backup.
E, Lucas Babo. İnşallah dönmüşlerdir base'e. Hemen hızlı hızlı alıp kaçalım Fatih. <laughs>
Try to outrun my bullets.
Hatta şunu da alalım. Ben şunu da alacağım. Aç gözlülük yapacağım. Hatta ben gitmiyorum ya. Sen bak keyfine, ben buralardayım abi. Ben buralarda takılıyorum.
Okay.
Julian Baba Pro elli dört altmış iki. Kufra buralarda olma ihtimali çok yüksek. Görüş yok.
Don't panic. Clint is on the way. Justice served.
An enemy has been slain.
Buna da pasif vurmak zulüm.
Do what the folks do, visitor.
Bak hala Kufra görüşte yok. Orada mı lan yoksa? Ha gördüm.
Killing spree.
Şey geliyor. Ee, Van Van oraya geliyor arkadaşlar.
Initiate retreat. Double kill.
Bak kaçın oradan.
I've got a justice served.
An ally has slain an enemy.
Van Van. İyi misin? Ambulans mı? Kalk yerine yat yavrum. Anam yazık ya.
I'll make sure justice is served today.
Yazık ya. Nasıl yere yapıştı? <laughs> Bir de ilham açıyor. Lan oğlum. Gel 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 gel.
Drop your weapon
Direkt direkt git, direkt git, düz git, düz. La oğlum adam geliyordu lan.
Served. Served.
An enemy has been slain.
Ulan Fatih. <laughs> Ulan Fatih. Ya abi ya. Bizi bitirdi bu Fatih ya.
Justice prevails. I
Sana hemen optikçi numarası gönderiyorum kardeşim. Tamam mı? Bir gözlük şart.
Ally has been slain. We're ahead in gold.
<laughs> Bize attığı yere bak ya. Lan bizi bitirdim be.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Ally has been slain. Okay.
Burada kufra mı var? Ver onu. Burada yok, sen hayırdır?
Spell in initiate retreat.
Burada yok, böyle artistlikler yapıyorsun.
I'll make sure justice is served today.
Koy koy koy, kulenin altında kaldı Fatih.
Served.
Launch attack.
Aldım aldım aldım. Rahat ol, rahat ol. Ulti açtı mı, ulti açtı mı? Senden ulti açtı mı? Kaç açmış. Ama vurmadı, tırstı. Hasarım yetmez diye tırstı.
Enemy has been slain.
Külü gördüm. Oynarız buraya. Oynayamayız oraya. Suyu geldi. Gel helikopterle göndereyim seni, gel. Özel helikopterim var, gel. Hadi git, tamam hadi. <laughs>
The enemy has slain the turtle.
Oğlum suyu buradayken turtle ama gerçi şey de aşağıdaydı, doğru.
Arms.
Kufracığım çık oradan. Çık oradan. Dikkat edin bak.
I've got a bullet with your name on it.
An enemy has been slain.
Sir,
Bak oradalar. Gördün mü? Geliyorlar, geliyorlar. Ya.
An ally has been slain.
Arabaya başkasını alırsan böyle olur. <laughs>
drop your weapon and hands up.
sıfır dört olmuş lan van van.
Ult is ready.
Doruk adam sinir krizi geçiriyor muhtemelen. Ama artık ben bir de oynayayım ufaktan ya.
Has been slain.
Try to outrun my bullets.
Ha gel gel buna gel buna gel buna gel buna gel buna gel. Gel görüşü verdim gel.
Our turret has been destroyed.
Güzel, görüşünü aldın.
Request backup.
Güzel, devam.
Ally has been slain. Killing spree.
Van Van'a çarpma sakın. Kufra da geldi yanına suyuyla birlikte. Eğer mide dönmedilerse oradalar. Lan çarpma diyeyim sağ, sağ çarpma diyeyim sağ. <gasps>
Ally has been slain.
Fatih'im. O kadar vuramaz diye düşündüm de fiske atmayayım dedim. Yani bu kadar damage atamaz herhalde dedim yani.
Justice prevails.
Gelme ya.
Enemy has been slain.
Lanet adam.
Do I even have to repeat that?
Pislik adam.
Ally has been slain. Double kill. Mega kill.
Just a lonely man on his way in.
Arkadaşlar araba pişmanlıktır.
Justice served.
Kim, Fatih mi küsecek? Fatih bana küsemez.
Your team destroyed a turret.
Öyle yok öyle küsmek. O da biliyor. O bakma bıyık altından nasıl gülüyor hi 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 ha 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 diye.
Panic.
O var ya o ne şeytan o.
Okay.
Zevk alıyor. Ben ölünce keyif alıyor. <laughs>
Served.
Böyle bıyık altı gülüyor böyle çakal.
<laughs> Busy finding a place to hide.
<laughs> Bak küstü, tek başına gidiyor bak. <laughs>
Justice served.
Abi biri inip binmiş, bir şeyler olmuş. Kim var lan içinde? Yok.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Dairete ölecek, Dairete ölecek, Dairete ölecek.
You can't blame me for that.
Işık. Hadi ver bakayım o kiliye.
Request back.
Of, Lucas çok güzel girdi.
Killing spree. Double kill.
Lucas Baba Pro T R.
Monster.
Oy baba oynadı takım be.
Your team destroyed a turret.
Hadi bir şans daha veriyoruz Fatih'e arkadaşlar. <laughs> Bak şimdi bindim ya gider ana base'e kafa atar bak. <laughs> Aklından geçmediyse başka bir şey bilmiyorum. <laughs>
Don't panic. Please away.
Bak gene dayanamadım.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Alo, alo Fatih Bey.
What the folks do?
Alo. <laughs> Kill de Fatih'te kaldı ya.
Helal maşama be. Maşa değilmiş o, Lucas'mış pardon. Ama Maşa da oynuyor dayı. altı sıfır Tiki Toko.
Team destroyed.
Tiki Toko abimin yanlışlıkla fenisini banladık. Olsun olsun. Lan lan fight atmayın lan. Lan beni bekleyin lan. Lan. Aslanımsınız. Gel gel, nereye geliyorsun? Kalk. Senin şapala alnına bir tane vurdum mu var ha. Yapışırsın duvar dibine. Öyle geliyor genga diyor. Hayırdır kardeşim.
Outrun my bullet.
You destroyed a turret.
Patlamayı alabilirsek var ya. Çok tatlı olur da gelin Turtle gidek. Şey Lord gidek.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Ee gelmediniz. Gather up the Lord diyorduk arkadaşlar. Ne oldu? Fatih tanklasana şunu, ölüyorum. Geber lan. Ah. Görüyorsunuz değil mi? Ben boşuna kızmıyorum bu adama ya. Bak enemy has been Lord oldu. Çok arada kaldım. Sağdan soldan vurdular. Beni tanklasaydı böyle olmayacaktı. Fatih siz minyonla uğraşın. Alttan minyon gidiyor. Şuraya biri gider mi? Abi kim hayatta? Oo Kufra hayatta. Güzel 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 açtık burayı. Evet çok mantıklı bir karar. Geri çekilelim.
Listen to your boy.
Kaçma skillim yok. beş saniye sonra vur nereye vuruyorsan. Yan var ama olsun. Adam ya. Bak kill aldırdı ya şimdi adam oldu, gördünüz mü? <laughs> Al işte bak kill çalıyor. Hemen gömelim. <laughs> Abi üç kişi yok. Van Van var, Kufra var.
Just a lonely man on his way in the desert.
Hallederiz. Van Van iki tane. Van Van iki tane yeter abi. Bak bir Q bir ulti. Bir Q bir ulti. <laughs> Van Van'ın kaçış şaka mı? <laughs> Lan nereye geliyorsun? Lan nereye geliyorsun? Oyun bitti. Nereye geliyorsun? Baba mis gibi maç mis. Akarı yok, goggarı yok. Ha, dokuz nokta üç almışız. on numara beş yıldız baba.